Görüyor musun?
Selamünaleyküm hocam. Ben Serhat Aydoğan, Kırıkkale Üniversitesi Kırıkkale Meslek Yüksekokulu öğrencisiyim. Bugün Nesnelerin İnterneti 7. videoyu çekeceğiz. Buradan ilk başta tercihlerden bağlantımızı yapıştırdık verdiğiniz koddan. Ondan sonra buradan CH340'ımızı indirdik ve buradan kart yöneticisinden burada ESP86 indirdikten sonra burada <clears throat> kartımızı seçtik. D1, R1 kartımızı. Ondan sonra konumuzu seçip bugün ilk önce LED açıp kafama bir link kodumuzu açıyoruz. <clears throat> Buradan sonra fazlalıklarımızı silelim hemen. Ondan sonra acaba burada serial begin diyeceğiz. Ondan sonra hemen buradaki fazlalıklardan kurtulacağız. Tekrardan hemen bunlar zaten kodla alakası olmayan şeyler. Normal. Yandığında <clears throat> serial print ln nokta koymayı unuttum. Ondan sonra acaba cihaz çalıştı diyeceğiz. <clears throat> Çalıştı. Tekrar parantezimizi kapatalım. Nokta <clears throat> sonra acaba burayı kopyalayıp hemen alt satıra tekrar buradan cihaz çalıştı yerine kapandı diyelim. Delay'imizi fazla ne tamam. <clears throat> Bundan sonra videomuzu yükleyelim, kodumuzu. Buradan şeyimi de göstereyim, devremi. Devrem de burada. Bu şekilde.
Devremiz bu şekilde. Şimdi kodumuz yükleniyor. Kodum yüklensin, tekrar açayım. Evet hocam, şu an kodumuz çalıştı. LED'imiz yanıp sönüyor. Hemen port üzerinde <clears throat> cihaz kapandı. Cihaz çalıştı. Şu an hem LED'imiz yanıyor sönüyor. Onu da göstereyim arkadan. LED yandığında çalıştı. Kapandığında kapandı diyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler hocam.